Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bu kuş benden hiç uzaklaşmadı. Neden bilmiyorum. Diğeri de arkadaşı herhalde. Sürekli bazen geliyor bazen gidiyor. Ama bu hep içeri girdi. <laughs> Şu an anı unutmuyorum. Bu videoyu silmem hiç herhalde. Çok güzel çünkü. Bunlara ekmek koydum, su koydum falan. Yiyorlar hepsini. Görebildiğiniz gibi çok tatlılar. Bu hep bana yaklaşıyor. Bu beni hep çok seviyor. Evimize de girdi, korkuttu bir de. Bu hep benimle kalıyor. 2,5 saattir falan benden hiç korkmuyor. Kaçmıyor. Ekmek verince de yiyor. Gördüğünüz gibi çok çok aşırı tombul. Artık aşırı tombul bir kuş yaptım onu. Her neyse orada dolaşıyor kendisi. Bazen de bana bakıyor. Orada yiyor. Herhalde hiç unutmazlar beni.
Merve.
Efendim.
Belki o Zeynep Merve'nin evcil hayvanı olabilir.
Ya Özkan, aptal mısın? Diğeri galiba uçuşa hazırlanıyor artık. Bu hiç gitmiyor ama burada. Bu hep burada. Acıkınca suyunu içiyor, yemeğini de yiyor. Bu hep burada. İlk başta evcil hayvanımız olsun dedik ama annem izin vermiyor. Korkuyor evde olmasından. Bir de kakasını yapar diye. Az önce şuraya kakasını yaptı.
Tatasını
Ama olsun. Şurayı da pisledi. Şimdi aşağı indi, yemek yiyor. Sanıyorum ki.
Bizim yerimiz.
Evet, yemek yiyor. Şu anda görünmüyor arkadaşlar. Biliyorum yemek yiyor. Diğeri uçmuş gitmiş bile. Ama tekrar geri gelir. Her neyse, hoşça kal diyorum.
Merve diğeri buradaydı.
Ay oha. Diğeri buradaymış. Pardon arkadaşlar. O da size bay bay diyor. Ve sizleri uğurluyoruz.
Merve ama diğerli var.
Aha. Evet, son rötuş. Dıdıt, bay bay arkadaşlar.